Kardeşlerim, yayınımıza hoş geldiniz. İnanın yoğunluktan dolayı bugün çok fazla kendime zaman ayıramadım. Yolculuk esnasında birkaç bir şey söyleyeyim istedim. Öncelikle hepinize selamünaleyküm. Rabbim hepinize sağlık versin, sıhhat versin, afiyet versin. Her şey hakkınızda hayırlı olacak şekilde neticelensin. Trabzonspor sezonu kapattı. Dün akşamki videomuzda da söylemiştik. Ligi 7. basamakta 51 puanla bitirdi. Kocaman bir sezon bizim için gerçekten çok büyük bir hayal kırıklığı olarak neticelendi. Ama biz artık önümüze bakmak durumundayız. Yani yapacak bir şey yok. Teknik adam konusunda her zaman olduğu gibi çok çeşitli görüşler var. Herkes farklı bir şey söylüyor. Fatih Tekke ile devam edilmeli diyenler var. Fatih Tekke ile yeni sezon büyük bir hayal kırıklığı olur diyen var. Fatih Tekke daha çok pişip ondan sonra Trabzonspor'a gelmeli diyenler var. Herkesin de kendisine göre haklı olduğu bazı gerekçeler var tabii ki. Yani niye böyle herkes aynı düşünmek zorunda değil elbette. Fakat kardeşlerim şuna dikkat etmemiz lazım. Yani farkındaysanız biz hiçbir teknik adamı beğenmiyoruz. Yani işte Abdullah Avcı şampiyon, onun nezaretinde Trabzonspor şampiyon olmuş olsa dahi Abdullah Avcı'yı beğenmedik. Bundan hoca mı olur dedik. İşte bu takıma futbol mu oynatıyor dedik. Bizi batırdı, artık futboldan nefret ettik dedik, gönderdik. Bana göre, çünkü ben çok uzun yıllar birlikte çalıştım kendisiyle. Şenol Güneş hani dağılmış, ahenk yakalayamamış, hayal kırıklığı tablosu ortaya çıkarmış, takımları derleyip toparlayan, en iyi şekilde bu takımları bir noktalara, bazı noktalara taşıyan bir teknik adam olarak Trabzonspor'un başına geldi. Çok da Şenol Güneş gerçekten deneyimli, tecrübeli. Yani konuşacak bir şey yok. Kariyerini her şekilde rüştünü ispat etmiş, birçok başarıya imza atmış bir teknik adam. Kısacası beğenmedik. Şenol Güneş için de Allah aşkına bırak falan gibi değerlendirmelerde bulunduk. Şimdi Fatih Tekke için tabii ki eksikleri, tabii ki yanlışları, tabii ki beğenmediğimiz uygulamaları var. Ama bu şekilde olursa kardeşler, biz kimi bu takımın başına getirirsek getirelim, bu taraftar anlayışıyla biz hiç kimseyi, hiçbir teknik adamda istikrar sağlayamayız. Yani gömlek değişir gibi teknik adam değişiriz. Bu da kulübe hiçbir fayda sağlamaz. Çünkü istikrar olmadığı yerde hiçbir şekilde başarı da olmaz. Bu nedenle yönetimin nasıl adım atacağına, yönetimin Fatih Tekke'ye güvenine bizler şu anda rıza göstermek durumundayız. Zira şampiyonluk için sadece bir teknik adam yetmez. Bunu defalarca söyledim. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş gibi rakiplerinizin durumu da çok iyi olmayacak. Yani sizden çok çok daha iyi olmayacak. Onların şampiyonluğa çok sizden daha hazır olup olmaması önemlidir. Hakemlerin tutumu önemlidir. Lobide ve masada, kasada, her şeyde gücünüz olması lazım. Taraftarı, teknik heyeti, yönetimi, başkanı, futbolcu kadrosu çok uyumlu olması lazım. Futbol şansı yanınızda olması lazım. Ne bileyim ben, aklınıza gelebilecek yönetim futbolculara paralarını zamanında ödemesi lazım. Bir aile havası kulüp içerisinde oluşturup ekip ruhu, takım ruhunun, arkadaşlık ruhunun güçlü bir şekilde ortaya çıkarılması lazım gibi. Yani bu işler sadece teknik adamın sahaya hangi 11'i sürmesi ya da hangi taktikle oynaması tek başına şampiyonluk için bir durum değildir. O nedenle Fatih Tekke'nin şu anda Trabzonspor karnesine de baktığınız zaman bu sıkıntılı kadroyla bu sezon deplasmanda Fatih Tekke gelene kadar hiç deplasman galibiyeti dahi olmayan Trabzonspor'a Fatih Tekke'nin önemli artılar kattığı gerçeğinde sevseniz de sevmeseniz de eleştirseniz de eleştirmeseniz de bir artı olarak değerlendirebilmeliyiz. Yani bazı şeylere hoşgörüyle, sempatiyle bakabilmeliyiz. Ben de sizin gibi efendim Sikan son maçını oynayan Banza'yı niye oynatıyorsun? Sikan'ı oynatman lazım diyorum. Doğru, bu bir eleştiri. Ama şunu demiyorum. Bu iş bunu yapıyor, bu Fatih Tekke ile bu iş olmaz demiyorum. Kafamda çekince ve soru işaretlerinin ta Fatih Tekke ismi konuşulurken olduğunu sizlere zaten söylemiştim. Ama şu yanlış yaptı, tamam, bundan da hiçbir şey olmaz. Bu da teknik adam değil falan. Bunlar sağlıklı değerlendirmeler, sağlıklı yorumlar olmaz arkadaşlar. Bu şekilde yaparsak bize teknik adam dayanmaz.
Eleştireceğiz, uyaracağız ama istikrardan yana olacağız. Çünkü Fatih Tekke'ye gelene kadar, yani teknik adam sorununa gelene kadar şampiyonluk için çok daha büyük, çok daha önemli eksik olan kriterlerimiz var. Onları halletmemiz lazım diye düşünüyorum ben. Ha, siz yine de görüşlerinizi tabii ki bu videonun altında lütfen bana iletin, iletebilirsiniz. Saygı çerçevesinde kimseye hakaret etmeden istediğiniz şekilde görüşlerinizi beyan etmekte serbestsiniz. Bunlara saygı duyarım. Ben de sizin yorumlarınızı takip ediyorum, okuyorum. Size çok değer veriyorum, kıymet veriyorum. Bunu böyle bilin istedim. Dün akşamki müsabakada hakem Ali Yılmaz'ın, ki dünkü videoda hiç değinmedim. Çünkü video çok uzun olmuştu. Tabii Trabzonspor 2-0 kazanınca hiç kimsenin dikkatini çekmedi ya da hiç kimse bunu gündem yapma düşüncesi taşımadı. Dün akşam İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun kulakları çınlasın diye söylüyorum bunu. Yine adaletsiz bir hakem verilmişti bizim müsabakamıza. Yani karşılaşmanın hakemi gördüğünüz gibi dün akşam Antalya Spor'a her türlü takdir hakkını kullandı. Evet, maçın kaderine etki yapmadı ama maçın kaderine etki yapabilecek Antalya Spor'un bir böyle direnci, Trabzonspor kalesini zorlayışı olmadı ki hakem maçın kaderine etki etsin. Yani bu kadar adaletten yoksun kararlar enteresan. Ligin son haftası. Ya bırakın bari son hafta Trabzonspor'un bir iddiası yok. Antalya'nın bir iddiası yok. Yani Türk futboluna bu kadar değer ve hizmet katmış. Türk futbolu adına çok büyük puanlar uluslararası alanda kazanmış. Bir Trabzonspor'a hiç olmasa hiçbir iddiası olmadığı bir müsabakada takdir hakkını Trabzonspor'dan yana kullanın. Veya ortaya yönetin. Yani böyle bir şey olabilir mi? Antalya Spor lehine bütün takdir hakları. Antalya Sporlu oyunculara dokunduğunuzda her pozisyon faul. Trabzonspor'a çalınmayan düdükler. Yani iddialı bir maç olsaydı, hani Trabzonspor'un bir hedefi olsaydı ve Trabzonspor orada puan kaybetme durumuyla karşı karşıya kalsaydı bu hakeme bütün Türkiye bu Ali Yılmaz'ı dün akşam konuşur, yerden yere vururdu. Yani niye söyledim? Bu sezon Trabzonspor, evet arkadaşlar, başkan sportif anlamda doğru işler maalesef üretemedi. Trabzonspor başkanı ve yönetimi iyi bir takım ortaya çıkaramadı. Teknik adam değişiklikleriyle çok büyük istikrarsızlık oldu. Futbolcular bekleneni veremedi. Futbolcular yetersiz kaldı. Bana göre karakteri çok zayıf oyuncu grubu bir araya geldiği için bu takım gerçek gücünü de gösteremedi. Hepsi tamam.
Ama şu da bir gerçek, yani bunu hep beraber kabullenelim lütfen. Yani Ertuğrul Doğan'ın ya da yönetimin ya da teknik direktörlüğü görevi yapan insanların eksiklerini kapatma adına asla söylemiyorum. Hiç de öyle bir şey söylemedim. Ama bugün adaletli bir federasyon, adaletli bir Merkez Hakem Komitesi olsaydı Trabzonspor bugün temiz bir 12 puanı daha vardı. Bu da aşağı yukarı Samsunspor'la aynı değere tekabül edecekti. Yani bugün Trabzonspor Ligi adil ve adaletli maçlar yönetilmiş olsaydı ya 3. ya 4. basamakta bu kadar eksik ve yanlış işlere rağmen bitirebilirdi. Onun için Trabzonlu Federasyon Başkanı Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu hasbel kader siyasetin bir yerlere taşıdığı, Trabzonspor Başkanı yaptığı yetmedi, siyasetin federasyon başkanlığına layık gördüğü Trabzonsporlu olduğunu iddia eden Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu rahat etsin. Yani eğer adalet Trabzonspor'a haksızlık yapmaktan geçiyorsa, adalet kavramı Trabzonspor'u sahada ezdirmekse gözü aydın olsun. Bu sezonu başarıyla tamamladı. Neyse, bu konuyu da çok fazla uzatmaya gerek yok. Bu Pasalic, Hırvat oyuncu, Trabzonspor'un transfer gündeminde önemli bir orta saha. Atalanta ile sözleşmesi bitiyor. Ama Atalanta'nın teknik adamı Roma'ya teknik direktör olacak %90. Ve dolayısıyla Pasalic'in o takıma gitme ihtimali %90, yani Roma'ya. Aynı şekilde Atalanta'da oyuncuyla devam etmek istiyor ama anlatmak istediğim şu, daha önce ismi ilk gündeme geldiği zamanlarda söylemiştim. Yani Pasalic Trabzonspor için çok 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 zor, mucize olur demiştim. Bu transferden ümidimizi kesmiş durumdayız. Artı Trabzonspor'un gündemine yine giren Paredes, Arjantinli oyuncu. Bu futbolcu da kendi ülkesine dönüş kararı almış. Hayırlı uğurlu olsun. Dolayısıyla bu iki transferden Trabzonspor vazgeçti deme noktasındayız. Tabii Trabzonspor'un gündeminde asıl önemli olan iki, yani önemli olan transferlerden iki tanesi de Zaferis Yunan ve onun haricindeki de Çerni, bildiğiniz gibi Çekya milli takım oyuncusu, Alman Wolfsburg kulübünün oyuncusu, geçen yıl Glasgow Rangers'ta harika işler yapan oyuncu. Çerni bildiğiniz gibi Trabzonspor'dan biraz zaman istemişti. Sanıyorum pazartesi salı tekrar onunla bir irtibata geçilecek. Ama Zaferis Trabzonspor'a çok sıcak bakıyor. Onu bir kez daha belirtelim. Ama en önemli olan şey ne? Oyuncuların maliyetleri. Yani kulüplerinin hem Alman Wolfsburg kulübünün hem de Çekya kulübü Sparta Prag'ın oyunculardan beklentileri 8 ila 10 milyon euro arasında bir transfer bonservis bedeli. Yani bu ne demek? İki futbolcuyu almaya kalktığınızda 16 milyon ila 20 milyon euro arasında kulüplerinin isteğiyle karşı karşıyasınız. Ha, pazarlık yapılır. Zaferis ve Çerni ikisi de, örnek veriyorum, biri 6, biri 6,5, biri 5,5. Ne bileyim, toplamda 12-13 milyon euroya alınabilirse bonservis anlamında buna diyecek bir şeyim yok. Yani Zaferis'i tanımıyorum ama tanıyan herkes övgüyle söz ediyor. Fatih Tekke özellikle ve özellikle çok ısrarcı. Çerni konusunda da onun kalitesini ben kimseyle tartışmam futbol anlayışıma göre. Herkesin futbol anlayışı farklı olabilir. Ona da saygı duymak lazım. Değerli kardeşlerim, bu iki futbolcunun transferi de zor gözüküyor şu an itibariyle. Ama dediğim gibi Trabzonspor eğer böyle 4-5 tane nokta atışı transferle yoluna Fatih Tekke'nin dediği gibi devam edecekse, o zaman eğer böyle yeni vakameler, gizli vakameler, ismi duyulmamış herhangi bir sıradan ligden o kalitede oyuncular bulamıyorsak bu oyuncuları almak zorundayız. Ha, benim gönlüm her zaman söyledim. Nwakaeme gibi, Şota gibi, Şimkovyak gibi vakti zamanında Trabzonspor'a gelmeden önce çok taliplisi olmayan, çok fazla bilinmeyen ülkelerde, çok fazla bilinmeyen ve göz altında olmayan liglerde çıkan böyle ender kaliteli adamlar olsa 1 milyona, 2 milyona, 3 milyona maksimum veya 2,5 milyon eurolara bunları alabiliyorsunuz. Benim gönlüm her zaman böyle transferlerden yana ama eğer böyle bir hazırlık, böyle bir girişim, böyle bir transfer anlayışı şu an için yoksa o zaman Zaferis'te, Çerni'de yani toplamda belki 12, 13, 14 milyon euroya kadar bonservis bedelleri gözden çıkarılıp transfer edilmesi lazım.
Bir de şunu görmek lazım. Bu seviyelerde kaliteli oyunculara Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray gibi kulüplerin verdikleri rakamlar, bonservis bedelleri de ortada arkadaşlar. Yani onlar 15, 18, 20 milyon euroları gözden çıkarırken kimse kusura bakmayacak. Eğer altyapınızdan oyuncu yetişmiyorsa, altyapınızdan kaliteli isimlerle kadronuzu besleyemiyorsanız ya ve istediğiniz tarzda gerçekten Nwakaeme türü yıldızları ucuz rakamlara bulamıyorsanız, bu hazırlığı da yapmamışsanız bu taraftarı oyalamayacaksınız, gerekeni yapacaksınız. Bu bu kadar net. Evet, iki transfer listede olan, daha doğrusu iki transfer Pasalic ve diğer oyuncu Paredes, ikisi kapandı. Çerni ve Zaferis için istenen rakamlar 9-10 milyon euro seviyelerinde ama pazarlıkla bunlar 6'ya, 6,5'a, 7'ye kadar indirilebilir diye düşünüyorum. Ama zor transferler. Bunu bilin istedim. Trabzonspor'da başka da çok önemli, şu anda hemen bitti bitiyor, gitti gidiyor, geldi geliyor denebilecek bir transfer yok. Onu da belirtmiş olayım. En yakın isim her zaman söylendiği gibi yine bizim <laughs> Onuachu. Ama geçen yılda hep öyle deniyordu ve diyorduk. Ama İngiliz kulübü inadım inat dedi, bir adım geri atmadı. Onun için onu da sabırla bekleyeceğiz. Ha, bu sefer İngiliz kulübü inadım inat, inat edecek belki ama inadım inat diyemeyecek. Tahminlerime göre şu anda istediği ya da aldığım duyumlara göre istedikleri rakam öyle 6 milyon euroya falan henüz İngiliz kulübü inmiş değil. Onu söyleyeyim size bir defa peşin peşin. Yani öyle bazılarının söylediği gibi İngiliz Southampton kulübü Onuachu için 6 milyon euro seviyelerine kadar indi işi hikaye. O Trabzonspor'un en maksimum vermeyi düşündüğü bonservis bedeli olduğunu sizlere hatırlatayım. Şu anda Onuachu için halen İngiliz kulübü evet 15 değil, 12 değil, 10 değil ama halen daha İngiliz kulübü 8-8,5 milyon euro bandında duruyor bonservis için. Aslında 9 da hani 8,5'da olabilir gibi görünüyor. Ama tabii Trabzonspor Onuachu için 8,5 milyon euro vermeyecek. Trabzonspor'un maksimum kafasındaki rakam işi 5'e bitirmek ama maksimum verebileceği en son nokta olursa belki 6 milyon euro seviyeleri. Durum bundan ibaret. Ayrılıklar konusunda acele etmeyin. Yani böyle bir yavaş yavaş başlandı işte, ne bileyim Serkan Asan, Hüseyin Türkmen vesaire. O Süleyman Cebeci zaten büyük bir hayal kırıklığı oldu. Bu şekilde önce bu kolay olanlardan başlandı.
Birkaç gün içerisinde artık yeni ayrılıkları da duyacaksınız diye tahmin ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.